Günaydın arkadaşlar. Evet. Paytak'ın geçici havuzu. <laughs> Arkadaşlar 20 litrelik pet şişeden yaptım ona. Şimdilik idare etsin. En azından içine girip çıkıp <laughs> mutlu olsun işte. Serinlesin bu sıcaklarda. Bence sevdi arkadaşlar. Yani içinden çıkmadığına göre henüz. Ya onu birkaç günlük bunu idareten yaptım arkadaşlar. Hani aklıma geldi. Böyle bir şey yapsam dedim birkaç günlük. Deneme amaçlı. Bence sevdi. Hala çıkmıyor içinden. <laughs> Ay. Tabii biraz daha yüksek bir şey lazım herhalde. Çünkü ayakları yere değiyor bunda. Paytak, mutlu musun? <laughs> Güzel mi? Sizce sevdi mi arkadaşlar? Bence sevdi. Çünkü öyle hissediyorum. Ne haber fıstığım? Arkadaşlar bir saniye durduracağım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Duş yapıyor bizimki. Paytak şampuan da ister misin? <laughs> Dalin. Ay arkadaşlar yazık hayvana ya. İşte doğasında bu var hayvanın, içgüdüsel olarak suyu seviyor yani. <laughs> Ay Allah'ım ya, deli paytak. Bu arada lop tavşanımın yavruları durumu iyi arkadaşlar. Yani hala gözümle görmedim annenin emzirdiğini ama yavrular yaşıyor, hala hayattalar. Durumları iyi şimdilik.
Evet dostlarım. Paytağın havuzunun etrafına biraz şey koydum. Ağaç dalları falan. Otantik olsun biraz dedim. <laughs> İnanın çok sevdi arkadaşlar. İnanın o kadar sevdi ki orayı. Oğlum. Bu tavşanımızın da ayağı sakat arkadaşlar. Ne yapalım, onu da öyle kabul ediyoruz. Burada kim var? <laughs> Ay Allah'ım, kafayı uzatmış oradan yemek yiyor ya. <laughs> Kızım, niye çıkmıyorsun dışarıya? Arkadaşlar. Bugün paytağa çalışıyoruz galiba. <laughs> Civcivleri kapattım şimdilik. Çünkü onlar 1-2 saattir dışarıdaydılar. Bayağı bir gezdiler. Onlara yumurta haşladım arkadaşlar. Onu verdim. Fakat onlara su vermeyi unuttum. Hayvanlar yanmasın. Su vereyim onlara da. Kızım, sarı kızım gel. Gel kızım. Ne yapıyorsun orada? Aa, çıkmıyor arkadaşlar. İnan ki çıkmıyor içinden. <laughs> Aslında ben böyle hani el işleri konusunda çok yetenekliyim. Taşlardan falan böyle betonla falan ona havuz yapmayı düşünüyordum ama belki de yapabilirim zamanla. Bilmiyorum. Güzel bir havuz yapabilirim ona ama şimdi Ağustos ayındayız. Kaç ay kaldı kışa? Bilmiyorum ki. Onda da kararsızım açıkçası. Ya bir leğen alırım, büyük bir leğen. <laughs> Şimdilik. Ya bunu idareten 1-2 günlük kullansın diye yaptım yani. Hani sevecek mi, sevmeyecek mi deneme amaçlı. Ne yapacak merak ettim. Sarı kızım.
Gelsene kızım buraya. Ne yiyorsun sen orada? Al kızım. Ah. Hadi bakalım. Evet, paytağın çamur haline getirdiği tılsımız. Arkadaşlar onları temizlemek o kadar zor ki anlatamam size yani. Balçık gibi yapıyor içini paytak. İnşallah şu havuzdan sonra kurtulmuşumdur paytağın derdinden. <coughs> Paytak. Sevdin mi orayı paytağım? Tatlı paytağım benim. <laughs> Tamam, serinledi işte. <laughs> Leyla ile Mecnun nerede ya? Bak buradan çıkamıyor işte. Sıkıştı burada. Neyse şurayı biraz ben çekeyim. Şöyle. Gel bakalım. Hadi gel. Gel Mecnuncuğum. Sen ne yapıyorsun oğluşum orada? Niye gelmiyorsun buraya? Gelsene. Gel oğlum. Sana da yeşillik vereyim mi buradan? Ah, al bakalım. Al oğlum. Tavşanistan'ın kızları çılgın arkadaşlar. Dövüyorlar. Burada durumlar nedir? Kızlarımız orada yatıyor arkadaşlar. Ben bugün oralara da biraz böyle kasalar falan koydum. Üstüne şöyle saman dolu bir şey. Hani doğum yapan gelir buradan çeker çeker alır. Şuradan da girerler, isteyen orada yatabilir diye. Yaptım işte, her gün evcilik oynuyorum burada. Hem bana hobi gibi oluyor, canım sıkılmıyor. Hem de hayvanlarımın daha ne kadar mutlu edebilirim, daha nasıl güzel hale getirebilirim, kullanışlı hale getirebilirim diye uğraşıyorum işte arkadaşlar.
Yalnız hava çok sıcak oldu arkadaşlar. Bugünlük Tavşanistan'dan bu kadar arkadaşlarım. Diğer tavşanlarım saklanıyor. Kendilerini göstermiyorlar. Her ne kadar yeşillik versem de rüşvet için. Bakın burada yatıyorlar. Şurada içeride de yatanlar var. Şu dolabın orada. İçeride yatıyorlar. Yatsınlar bakalım. Paytak, gelsene oğlum. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Acıkmış tatlım benim. Acıkmış benim güzel oğlum. Acıktın mı sen oğluşum? Ha, yerim ben seni. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen lütfen unutmayın. Abone olmayan arkadaşlarım da abone olurlarsa böyle videoların devamının gelmesi için bana destek olmuş olurlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Tavşanistan'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.